Bu tebliğ mi yani? Taha Kılınç. Bu yazı Aralık 2017'de Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Muhammed Musa Doğan. Siyer'in en meşhur tablolarındandır. Muaz bin Cebel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile namaz kıldıktan sonra Medine'nin hemen dışındaki köyüne gider. Orada da insanlara namaz kıldırırdı. Bir defasında Muaz namazda Bakara suresinin başından okumaya başlayınca cemaatten bir adam namazı bozdu, kenarda kendi başına kısa bir namaz kıldı, mescitten çıktı. Muaz adama bu davranışı sebebiyle sinirlenince durum Hazreti Peygamber'e aksettirildi. Onun verdiği cevapsa hem Muaz'a hem de bütün Müslümanlara yönelik bir ikazı barındırıyordu. Sen fitneci misin ey Muaz? Şems ve Ala sureleri gibi kısa sureler okusan olmaz mıydı? Senin arkanda yaşlısı da vardır, zayıfı da, işi gücü olanı da. Aynı ölçüyü Resulullah kendi nefsinde de uygulamıştır. Şu sözü yine siyerin en meşhur cümleleri arasındadır. Ben bazen namaz kıldırıyorum ve uzun okumak istiyorum. Fakat arka saflardan bir çocuğun ağlamasını duyduğumda annesine zorluk çıkarma korkusuyla namazımı kısa tutuyorum. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz diyen bir peygamberden başka türlüsü de beklenemezdi zaten. Hz. Ayşe validemizin ifadesiyle haram söz konusu olmadıkça helal şeyler arasında mutlaka en kolay olanı tercih ederdi. Ümmetine de tavsiyesi bu yöndeydi. Hep en kolayı, en güzeli, en sürdürülebilir ve tahammül edilebilir olanı yapar ve yapılmasını isterdi. Hazreti Peygamber vasıtasıyla birbirimize karşı talim ve terbiye usulümüzün bu esaslara dayalı olması gerektiğini bize öğreten Rabbimiz bizden olmayanlara karşı da en güzel ve tatlı üslubu benimsememizi istemiştir. Bir yandan bize açıktan düşmanlık edenlere karşı çetin, şuurlu ve dirençli durmamızı emrederken, diğer yandan onların ilahlarına sövmememizi, İslam'ı onlara tebliğ ederken kaba sözler söylemememizi, onların çirkin üsluplarını taklit etmemizi de yasaklamıştır. Tebliğ kelime manası itibariyle ulaştırmak ve kalbe dokundurmak demek olduğuna göre söylediğimiz sözlerin onların kalplerine gitmesine engel olacak her türlü kavalıktan, çirkinlikten, düşüklükten, yalan dolandan, sövgüden, onur kırıcı ve gurura sebep olucu ağız dalaşından kaçınmamız emredilmiştir. İslam, tarihin şahit olduğu en azgın insan olan Firavun'a bile yumuşak sözde tebliğde bulunulmasını isteyen bir dindir. Hal böyleyken galiz üsluplarla bizi azarlayan, en ufak hatalarımızda bizi cehennemle korkutan, konuşurken adab erkan gözetmeyen, müjdelemek yerine nefret ettiren, kolaylaştırmak yerine korkutan, en ağır ve zor hükümleri karşımıza diken, en son söylenecek şeyi en başta söyleyip iletişim kanallarını kapatan, kapalı dairede istişare için konuşulacak konuları mikrofonla yüzbinlere duyurup tartışma koparan, tüm bunları yaptıktan sonra da üslubu sebebiyle eleştirilince İslam ahkamı eleştiriliyormuş gibi tepki gösterip meseleyi bambaşka boyutlara taşıyan ve hepsinden öte tercih ettiği bu tebliğ usulü sebebiyle sayısız temiz fıtratı kendisinden ve söylediklerinden ve de İslam'ın hakikatlerinden uzaklaştıran bir takım hocalarımızın, vaizlerimizin, ilim adamlarımızın hali epey üzücü. Günümüzde gençliğin artık eski vaaz usullerini pek anlamadıklarını, onlara daha içten ve sevgi dolu biçimde yaklaşmak gerektiğini fark etseler eminim böyle davranmayacaklar. Yaptıklarının ulaştırmak ve kalbe dokundurmak anlamında tebliğ olmadığını sadece cedele ve nizaya davetiye çıkardıklarını görseler kesinlikle üsluplarını değiştirecekler. Dahası onların bu kaba üslubunu taklit ve teksir eden takipçilerinin toplumda daha da büyük yarılmalara ve fitnelere sebep olduğunu anlasalar, belki de yüklendikleri vebalin ağırlığını görüp kürsülerden tamamen çekilecekler, uzleti ve sükûtu tercih edecekler. Bir yanda İslam ahkamının ayaklar altına alındığı ve önemsenmediği bir sosyokültürel ortam, diğer yanda İslam'ı bilenlerin ve yaşayanların insanları kaçıran ve ürküten üslupları. İmtihanımız bu iki ucun ortasında durmaya çalışan denge insanlarını çoğaltmak ve toplumun her kesimine yaymak noktasında düğümleniyor. İslam'ı çok iyi bilip samimiyetle yaşarken insanları da kucaklayabilmek, İslam'ın hiçbir hükmünden zerre miktarı taviz vermeden, aynı zamanda insanlara da aynı hükümleri sevdirerek anlatabilmek, uyarırken aşağılamamak, hatırlatırken kaçırmamak, hataları söylerken günün birinde aynı hatalarla imtihan olunabileceğini akla getirip üslubu tevazuyla taçlandırmak, en ağır sorumlulukları duyururken bile dudaklara bir tebessüm yerleştirebilmek, İslam'ı tebliğ ederken kalplere ulaşmayı ve insanları kendi vicdanlarıyla baş başa bırakıp usulca kenara çekilmeyi bilmek. Rabbimizin uluhiyet sahasına taalluk eden cennet, cehennem, hesap, ahiret gibi konularda insanları sınıflandırma saplantısından kaçınmak. Velhasıl Allah'ın bize emanet ettiği hakikatlerin bizim malımız olmadığını, bunu insanlarla ihsan üzere paylaşmak sorumluluğumuzun bulunduğunu, hakkını veremediğimizde bu emanetin bizden alınabileceğini bir an bile hatırdan çıkarmamak. Evet, bütün bunları yapmaya çalışırsak içinde bulunduğumuz topluma İslam'ın güzelliklerini aktarma ve insan kazanma konusunda ilerleme kaydedebiliriz. Bu usule dikkat etmezsek kendi kapalı fanusumuzda bizi zaten dinleyecek olan insanlarla konuştuğumuz, sadece ezber ve ön yargıları köpürttüğümüz, imkanları israf ettiğimiz, üstüne üstlük çok büyük hizmet yaptığımızı zannettiğimiz bir kısır döngüye girebiliriz. Resulullah Efendimiz'den rivayet edilen o ünlü duada fayda vermeyen ilimden bahsedilir. Allah'a sığınılan şeyler sayılırken faydasız ilim denmemesi dikkat çekicidir. Çünkü haddi zatında faydasız ilim yoktur ama sahibine fayda vermeyen, yüklenenin faydalanamadığı çeşitli sebeplerle bereketinden mahrum kaldığı ilim vardır. İşte Efendimiz tam da bundan Rabbimize sığınmış, biz ümmetinin dikkatini de aynı noktaya çekmiştir. İslam bir emanettir, ilim bir emanettir, ahlak bir emanettir, tebliğ bir emanettir, bize öğretilen ve ihsan edilen her şey emanettir. Bunların hesabı da bir gün sorulacağına göre insanlara bu emanetleri ulaştırırken haddi aşmamak, mazruf kadar zarfı da önemsemek, Allah her şeyi en güzel biçimde yapanları sever ölçüsünden şaşmamak gerekir. Hazretini çektiğimiz ve mumla aradığımız bereketin sırrı tam da buradadır.